Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir tarifimiz var. Mini tartoletler yapacağız. Kremalı tartoletler yapacağız arkadaşlar. Şimdi malzemelerimize geçelim. Tartoletimizin hamuru için gerekli olan malzemelerimiz 125 gram kadar tereyağı ve margarin, ben karışık kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir tanesini de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı pudra şekeri ve 2 su bardağı kadar unum var. Hamuru için bu 3 malzeme gerekli arkadaşlar. Üzeri için de ben çilek ve muz ile süsleyeceğim. Şimdi kreması için gerekli olan malzemelerimize bakalım. 1 su bardağı sütüm var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı şekerim var. 1 yemek kaşığı unum, 1 yemek kaşığı nişastam, 1 yemek kaşığı da yine tereyağım var arkadaşlar. Şimdi hamurumla başlayacağım. Önce tartoletimizin hamurunu yoğuralım. Hamurum için unumu, pudra şekerimi ve tereyağı margarin karışımımı aldım. Şimdi iyice toparlanana kadar yoğuracağım arkadaşlar bunları. Hamurumuz iyice toparlanana kadar iyice yoğuracağız arkadaşlar. Evet, hamurum hazır. Hamurumu iyice yoğurdum. Şimdi hamurum 10 dakika kadar dinlenecek. O esnada ben de muhallebime geçiyorum. Muhallebim için sütümü tencereme alıyorum. Bir su bardağı sütüm vardı. Şekerimi, unumu ve nişastamı alacağım. Karıştırarak koyulaşana kadar pişireceğim arkadaşlar. Koyulaşmaya yakın tereyağımı ekleyeceğim. Evet, kremam iyice koyulaştı. Şimdi tereyağımı ekliyorum. Tereyağımla da iyice karıştıracağım. Kremam hazır arkadaşlar. Evet, tereyağımla da karıştırdım. Bu şekilde çok akışkan bir krema olmayacak arkadaşlar. Biraz katı bir krema olacak. Kremam hazır. Şimdi tartoletlerimi kalıbına koyacağım. Evet, hamurlarımı bu şekilde kalıplarımı elimle ezerek yerleştirdim eşit bir şekilde. Şöyle kek kalıbına da biraz yerleştirdim arkadaşlar. Siz isterseniz silikonlu kalıplara ya da bu şekilde tartolet kalıplarına koyabilirsiniz. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimle eşit bir şekilde yaymaya çalıştım. Bunları 170 derece fırında 15 dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar.
Fırınımıza koyduk. Kabarmaya başlayınca biraz çatalla delikler açıyoruz. Çok fazla kabarmasını önlemek için bu şekilde çatalla delikler açıyoruz arkadaşlar. Tartoletlerim pişti arkadaşlar. Fırından çıktı. Şimdi üzerine kremasını sıkacağım. Kalıplarından çıkardım. Kremalarını eşit bir şekilde ortalarını sıkacağız arkadaşlar. Kenarlarını zaten süsleyeceğiz. Tabii krema sıkma aparatıyla yaparsanız çok daha rahat olacaktır. Evet, kremalarımızı da koyduktan sonra ortalarını şu şekilde çilekle ve muzla süslüyorum ben. Siz isterseniz başka meyvelerde kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa portakal, kivi ya da sadece krema, kakaolu krema sıkıp fındıkla da süsleyebilirsiniz. Bu şekilde süsleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, tartoletlerimi meyvelerini de koydum. Kenarlarını kakaolu krem şanti ile süsledim ben. Çikolata ve fındıkla süsledim. Bu şekilde tartoletlerimiz hazır arkadaşlar. Bir gece kadar buzdolabında dinlenirse ya da en az 4-5 saat dinlenirse çok daha güzel olur. Çaylarınızın, kahvelerinizin yanına misafirlerinize çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.